Melek bu hayatta bana ait olan tek şey Kenan Bey. Sadece benim olan tek şey.
Bizim.
Biz diye bir şey hiç olmadı. Siz defalarca söylediniz bunu. Ciddiye alacağımdan korktuğunuz için defalarca ezberlettiniz bana. Sevgi değildi bu. Bir ilişki değildi. Bir yaz eğlencesiydi bizimki. Dudaktan kalbe inmeyecekti.
Sana evlenelim dedim.
O teklifi hangi duygularla yaptığınızı biliyorum. Suçluluk da hissettiğiniz. Belki de vicdan azabı. Ama sevgi değildi. Aşk değildi. Siz kimseyi sevmediniz, yalan mı? Sevemediniz. Leyla Hanım'ı da sevmediniz. Cavidan Hanım'ı da sevmiyorsunuz. Çünkü sevmeyi bilmiyorsunuz. Sizin başka öncelikleriniz var hayatta. Örnek bir evliliğiniz var. Bir yaz eğlencesi uğruna hayatınızın alt üst olmasını istemezdiniz, değil mi? Belki de bebeği aldırmamı söyleyecektiniz. Ben bana ait bir şey olsun istedim. Bebeğimi kaybetmek istemedim.
Benim yerime düşünüp infaz etmişsin beni. Konuşmadan bilemezdim.
Bunu tartışmak istemedim ki. Ne yapacaktınız? Her şeyi bırakacak mıydınız yine vicdan azabıyla? Kızımın hayatını yıkıntılar üzerine kuramazdım, kuramam. Başkalarının hayatını mahvedip de kızımın bunun suçlusu ilan edilmesine dayanamam. Onu bir sürü çekişmenin ortasında bırakamam. Melek benim her şeyim. Onu mutsuzluğa mahkum edemem. Ömür boyu oradan oraya sürüklenip mutsuz olacağına, babasını öldü bilsin daha iyi. Varlığınızda yokluğunuzu hissetmesi daha çok acı verir ona.
Geldiklerinden beri vır vır konuşuyorlar. Bir dertleri var ama ne?
Gidip bir şey ister misiniz diye sorsana. Belki bir şey duyarsın ha.
Yok artık. Meraklılar gibi. Ne oluyor? Uf.
Kemal Bey'in evi sığınacak bir yuva oldu bizim için. Meleğe şefkatli bir baba gibi olacağını biliyordum. Benim için de öyle olmuştu.
Aranızda hiçbir şey yoktu yani.
Biz onunla baba kız gibiydik. Onun yaptığı iyilikleri asla unutmayacağım. Hiç soru sormadı. Meleği sahiplendi. Soyadını verdi.
Söylediğin hiçbir şey beni ikna etmiyor Lamia. Her şeye rağmen bilmem gerekirdi. Her şeye rağmen. Annemin adını verdin ona. Anlamalıydım. Oyun oynadın. Bir sen değil, herkes oynadı. Alay eder gibi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Lütfen, anlattım her şeyi işte.
Benden intikam almak için böyle yaptın değil mi? Seni istediğin gibi sevmediğimi düşündün. Sırf beni cezalandırmak için çocuğumdan mahrum ettin beni.
Hayır.
Nefretim bu kadar mı büyüktü?
Nefret etmedim, sizi hiç suçlamadım ki cezalandırmak isteyeyim. Kızım için de sizin için de en iyisini yaptım ben.
En iyisi benim kızımın bir başkasına baba diyerek büyümesiydi, öyle mi? Gözümün önünde bir başkasının çocuğu gibi büyümesiydi. Nasıl bu kadar bencil olabildin? O benim kızım. Benim de kızım. Onunla ilgili kararları tek başına vermemeliydin. Hayatı hakkında tek başına söz sahibi değilsin. Bundan sonra ben de varım Lamia. Bundan sonra kızımın hayatında ben de varım. O senin olduğu kadar benim de.
Başından beri her şeyi mahveden sensin.
Bırakın beni.
Beni elinin tersiyle itmeseydin, yürüyüp gitmeseydin, bunların hiçbiri olmayacaktı. Hiçbiri. Beni kendinden uzaklaştıran sensin. Kaçıp giderken arkanda ne bıraktığına bakmadın. Bu halimizin suçlusu sensin. Anlıyor musun? Sen, sen, sen.